Arkadaşlar merhaba. Bir önceki dersimizde kopyalama çeşitlerini görmüş olduk. Şimdi bu dersimizde de özel listelemeleri görmüş olacağız. Şimdi daha önce yaptığımız kopyalama çeşitleri de bir türlü özel listeleme şekli olarak algılayabilirsiniz. Örneğin bir nöbet çizelgesi yapacaksınız. Burada öncelikle sıra numarası diyelim. Bunları devam ettirebilirsiniz. Sadece bir yazdığınızda arkadaşlar devam ettiğimizde gördüğünüz gibi tamamını bir yapmış oldu. Ancak siz birer birer artmasını istiyorsunuz. Yani 1, 2, 3, 4 şeklinde. Bunu ne yapabilirsiniz? Devam ettirebilirsiniz. Eğer sizin istediğiniz 1, 2, 3 değil, yani 1'den 5'e kadar 1, 5, 10 şeklinde artmasını istiyorsunuz. Bunu da aynı şekilde ne yapabilirsiniz? Devam ettirebilirsiniz arkadaşlar. Ancak şuranın 1 değil işte ne olması gerekiyor? 0 olması gerekiyor. 0, 5, 10, yani beşer beşer artmış olmasını sağlayalım. Gördüğünüz gibi bunu farklı uyarlamalarda yapabilirsiniz. Örneğin 1, 3, 2 artmış oldu. Ondan sonra 3 arttıralım 6. Ondan sonra 4 arttıralım 10. Bakalım aynı şekilde bu mantıksal algılamayı yapabilecek mi? Denedik arkadaşlar. Ne yapmış oldu? Bizim istediğimiz şekilde mantıksal olarak algılanmasını gerçekleştirmiş olmadı. Şu an konumuza dönelim arkadaşlar. Biz 1, 2, 3, 4 diye sıraladık. Bir de bunun yanında nöbet çizelgemizde günler lazım. Günleri pazartesi dedik. Salı, çarşamba diye devam edebiliriz. Ancak dediğim gibi özel listeleme içerisinde bu günlerimiz mevcut. Yani Excel'de daha önceden kaydedilmiş durumda. Biz bunu aşağı doğru çektiğimizde ne yapmış oluyor? Günleri otomatik getirmiş oluyor. Bu gün değil ay olarak düşünün. Yani ayda bir nöbet yapacağınızı düşünün. İşte Ocak ayı. Aynı şekilde aylarda ve yıllarda bizim özel listeleme içerisinde mevcut. Gördüğünüz gibi ayları 12 aylık periyotlarla bittikten sonra tekrar baştan başlayacak şekilde ne yapmış oluyor? Getirmiş oluyor. Peki yıllarda nasıl oluyor arkadaşlar? Yıllar dedik. Eğer sabit bir yılınız yoksa sadece 1999 2000 diye devam etmeyecekseniz ne yapabilirsiniz? Tam açılımını yazabilirsiniz. Ayın 15'ine 15'ine devam etmesini istiyorum. 15.01 2019, 15.02 2019. Şimdi arkadaşlar ikinci değeri yazmamızın sebebi mantıksal algılamayı kavraması gerekiyor Excel'in. Yani normal 15.01'den devam ettirdiğinizde gördüğünüz gibi normal gün hesabıyla getirmiş oluyor. Biz ay hesabıyla getirmesini istiyoruz. Geri aldık arkadaşlar. Şurada geri alma tuşumuz da mevcut ve klavyeden Ctrl Z yapabilirsiniz. İkisini seçtik.
Ve aşağı doğru kaydırmış olduk. Gördüğünüz gibi her ayın 15'ini gösterecek şekilde ne yapmış oldu? Bir kopyalama işlemi gerçekleşmiş oldu. Peki bu mevcut listeler harici siz ekleme yapmak istiyorsunuz. Dosyaya geldik. Dosya bölümünde buradan arkadaşlar nerede seçeneklere gelmiş olduk. Seçenekler bölümünde arkadaşlar şurada özel listeleri bulmuş oluyoruz. Arkadaşlar özel listelerden bahsetmiş olduk. Bu özel listeleri bir Excel'in ayarlar bölümünde görelim. Dosya menümüze geldik. Buradan seçeneklerden ne yapmış olacağız? Gelişmiş menümüzden özel listeleri düzenle bölümünü seçmiş olalım. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, bunlar daha önce Excel tarafından otomatik oluşturmuş özel listeleme şeklinde. Biz buraya ne yapalım? Yeni liste oluşturalım. Yeni listemizde ne için kullanmış olacağız? Örneğin bir sınıf listesini kullanacağız veya belli bir iş yerindeki kişilerin listelerini kullanmış olacağız. Biz bir kişiyi yazdığımızda diğerlerini getirmesini istiyoruz. Şuraya Sedat Atlı yazdım. İkinci sıraya Muhammed diyelim. 3'e İlknur diyelim. 4'e Ahmet, Mehmet şeklinde devam ediyor arkadaşlar listemiz. Buradan ekle dediğinizde ne yapmış olacak? Bunu özel listeye eklemiş olacak. Şimdi tamam diyelim. Şu an bitirdik özel listemizi. Biz burada ilk Sedat Atlı yazmıştık. Sedat Atlı'yı getirdiğimizde kopyalamaya devam ettiğimizde bakalım nasıl bir şey gerçekleşecek. Gördüğünüz gibi otomatik kopyalama işlemlerini gerçekleşmiş oldu. Bu da günlük işlemlerinizde işinize yarayabilecek bir işlem. Ancak her Sedat Atlı yazdığınızda bunu aşağı doğru kopyalamak isteseniz bile aynı şekilde özel listelemeyi kullanmış olacak. Bunu tekrardan dosyadan seçeneklere gelişmiş özel listeleri düzenle diyerek ne yapabilirsiniz? Burada girmiş olduğunuz listeyi silebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde özel listelemeyi de görmüş olduk. Bir sonraki dersimizde arkadaşlar görüşmek üzere.